Bomba gibi geliyor. Çukur'dan sonraki Ay Yapım'ın en iddialı dizisi olacak. Kadrosundaki isimler beklentiyi yüksekte tutuyor zaten. Bir de bu videoda kadrosunun dışında senaryosu ile ilgili efsane detayları vereceğiz. İnanılmaz bilgilerle dolu videomuzu beğenerek desteklerinizi göstermeyi unutmayınız. Gaddar dizisi şüphesiz Fox TV'nin
Bu videoda yorum atan herkese kalp atacağım. Diğer videoya çok saçma yorum atmışsınız. Hiç beğenmedim, o yüzden kalp atmadım. Kimse kusura bakmasın gençler.
En iyi dizisi olacak 2024 yılında. Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olmasının yanı sıra canlandıracağı karakter de süper olacak. Gaddar dizisi Çukur'un biraz değişik versiyonu olacak. Aras Bulut İynemli'nin canlandıracağı karakter ise Çukur'daki Yamaç Koçovalı gibi olacak. Dövmek isteyen kolay kolay dövemeyecek, karakteri öldürmek isteyen öldüremeyecek. Deli dolu bir karakter olacak. Bu ise Çukur'un müziklerini yapan Toygar Işıklı tarafından yine hazırlanacak ve müzikleri hazırlarken Toygar Işıklı Çukur dizisi için yaptığı müziklerden ilham alan ailesi büyük bir ünvana sahip olacak. Çukur'daki Koçova Mahallesi gibi bir alanları olacak. İnsanlar bu aileyi sevip sayacak. Ancak bu aileyi yıkmak isteyenler ortaya çıkacak. Ailemiz de bu düşmanlarla savaş verecek. Ancak aile içinde de ihanetler olacak. Mafyatik olaylar işlenecek dizide. Polisler de olacak ama Çukur'daki gibi fazla ön planda olmayacaklar. Çatapat, aksiyon üst seviyede olacak. Aşk ise alt seviyede olacak. Yani fazla olmayacak. Yapım Erkan Kolçak Köstendil'i de neredeyse ikna etmiş durumda. Gaddar dizisinde Aras Bulut İynemli'nin abilerinden birisi çok yüksek ihtimalle Erkan Kolçak Köstendil olacak. Düşman karakterin kim olacağını, kadroda yer alan diğer isimleri önceki videomuzda açıklamıştık. O videomuzu kanaldan izleyebilirsiniz.